Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün doğada kalacağız.
Evet arkadaşlar, bugün parktayız.
Artık ne yaparlar?
Hadi bakalım. Evet, gerçekten çantamızda ufak tefek bir şeylerimiz var.
Köpekler, ayılar.
Acıkırsak kullanacağız. Memo gelsene anneciğim. Hadi gel bakalım, gel gel, başlıyoruz gel. Hadi Yazel gel gel, koş koş koş. Arkadaşlar. Hadi Yazel'cim gel.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi burada bakalım ne yapacağız.
Burada böyle iki tur atacağız. Koşu yarışı yapacağız.
Memo koşu yarışı yapacağız. Tamam mı?
Tamam mı?
Orada bekliyorsunuz. Başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
1, 2, ama tur atacağınız, böyle tur atacağınız bak.
Tam geçtim oturdu.
Tamam mı?
Hadi.
Benden tarafa mı geliyorsunuz, bu tarafa mı gideceksiniz?
Hayır gel gel orada.
Dur ya, Allah Allah, telefonu.
Telefonunu alayım Memo'nun. Hadi 1.
Hayır buradan başlayacağız.
Hizalayın.
Dur dur buradan. Yeşil kapak.
Memo hazırlıklarını yapıyor şu anda.
Üflemek için.
Aa ben de çıkartıyorum.
Evet, terlemeyeyim diye Yazel'den de aldım. Hadi bakalım 1, 2, 3.
Yeşil kapak nerede?
Koş koş koş. Yazel ne yapıyorsun?
Ben seni
<laughs> Arkadaşlar ya bunlar gerçekten birbirleriyle bağımsız bir çift oluşturuyorlar.
Ben bir kere
Bu nedir ya? Hadi tekrar 1, 2, 3. Yazel, Yazel önde, Yazel önde, Yazel koşuyor.
Ben de çadırı.
<laughs> Direğin etrafında döneyim diyor.
bir tur dedik oğlum, 3 tur oldu ya. Ben kazandım.
Hayır, Yazel koşuyor, Yazel kazanıyor.
Anne 2 tur değil, bir tur dedi, bir tur dedi, bir tur dedi.
Kazanana ödül var. Kazanana çantamda ödül vardı. Ben 3 tur mu demiştim? 1 tur mu demiştim? Sanki 3 tur demiştim gibi. Yoruldun mu Memo hemen? Aa, koskoca delikanlı adamsın.
Karnım ağrıdı.
Nasıl yoruluyorsun sen?
Karnım ağrıdı bak.
Yazel.
Ben mi koşacağım?
Yazel şimdi abin eğilsin, sen üstünden atla.
Ben koşacağım.
Yazel, Memo eğilsin, sen üstünden atla. Çabuk gel. Memo eğil.
Anne oldu olacak, bir de beni at yapın. Üstüme biri koşsun.
Evet, hatta o da olabilir. Yazel üstüne tırman. Aa, koşun, zıpla. Atla Yazel üstünden. Atla 1, 2, 3. Ya Yazel sen eğil.
Dur dur.
Gel.
Sırayla ama sırayla, öyle haksızlık yok. Şimdi Yazel eğilecek. Memo çok dikkat et ama. Aa, <laughs> Memo'nun zıplamasına gerek kalmadı.
Dur bir dakika, bir dakika oğlum. Atlamam lazım, ben yürüdüm. Tıkıdık tıkıdık tıkıdık.
Ya <laughs> ya öyle olur mu kızıma eziyet ediyorsun, öyle şey olur mu ya? Sen eğil bakalım Mehmet, kamburu gibi.
Egil egil. Artık ileri git ama. Eğil kafana koy bak, kafana gelirse. Dur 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 bir kez.
Gel.
Hadi.
Acıktınız mı, ne yaptınız? Var mı bir şeyler, bir açlık falan hissediyorsunuz mu? Hadi Yazel'i götür çöpe at Mehmet. Hadi götür çöpün içine at Mehmet.
Basketbol sopasıyla.
Arkadaşlar tabii bunlar bir şaka, şaka yapıyorum ben onlara. <laughs> Çünkü evde böyle şeyler söyledikleri için birbirlerine böyle şakayla kızdırıyorlar onlar birbirlerini evde.
Hadi şimdi sen eğil.
Oh, duysanız söylediklerini.
Elim içinde.
Şakalar, acayip şakalarımız var. Arkadaşlar bizi takipte kalın. Tamam, acıktınız mı?
Evet.
Bir sürprizim var size, tamam mı?
Ödüllü yarışma o zaman.
Sözümü dinlediğimiz için sözümü dinlediniz.
Ödüllü yarışma.
Memo'nun telefonunu ver.
Ödüllü yarışma.
Benimkini verme ya.
Ne ödül yarışma?
Sen çantana koy.
Ne vereyim size?
Metro. Dur.
Ya bir gösteremedim bile ya. <laughs> Memo, Memo ne aldın? Getir çabuk buraya ver bakayım.
Aldım.
Öyle şey olur mu ya?
Bende değil ya.
Ya ne sen de, sen de tabii ki. Nereye gitti?
Bende değil anne.
Boğazına mı gitti hemen? Yedin mi? Ne yaptın? Çıkar cebinden. Yazel al hadi.
Ama yarışma yapacağız. Oha.
Bende değil. Bende değil. <laughs>
Mehmet, metroyu çıkarıyorsun ve paylaşıyorsunuz. Çünkü acıktınız artık.
Ya oh.
Yoruldunuz da biraz. Yemek paydosu yapalım. Ama ürünümüz çok yok yanımızda. Ona göre tamam mı? İdareli yiyeceksiniz. Hadi paylaşalım mı onu Mehmet? Mehmet.
Aha gitti. Vallahi gitti.
Yazel. Hadi gelin anneciğim, onu paylaşın, yiyin, bir paydos yapalım. Biraz sonra bir daha çekime başlarız.
Atayım mı?
Ya şunu bana versene ya sen.
Anne ben
Mehmet bakayım mı? Nasıl bir şey? Ya niye öyle yapıyorsun Mehmet?
Aha gitti lan.
Hadi al bakalım, nasıl alacaksın onu? Yazel hiç boşa gitme. Mehmet aldı. Yazel gel. Yazel oradan alacaktı arkadaşlar etrafta.
Oğlum orada görmüyor musun?
Ya yok yok, getir şunu bana. Paylaşın bakayım. Yazel paylaşsın. Yazel güzel paylaştırır.
Yok ben paylaştım.
Yazel'e güveniyorum. Yazel. Yazel paylaştırsın hadi Yazel. Aa ben kırdım bile. İnanın kırdı, ezildi. Mehmet ezildi zaten. Durun anneciğim, ezildi, alın. Tamam hadi ezildi hadi. Şimdi yiyin, bir paydos yapalım, dinlenelim. Gelin şurası güneşli.
Vereceğim.
Ben yiyorum arkadaşlar.
Burada yiyin. Hadi Yazel getir anneciğim.
İlk abim yesin. Belki.
Yok yok.
Bana yok mu? Neyse siz yiyin.
Sana ben vereceğim.
Hayır ben yemeyeceğim.
Sana ben vereceğim.
Siz yiyin tamam.
Bak şunu sen alıyorsun. Şu kadarı.
Bana ben istemiyorum. Siz yiyin tamam mı?
Şunu ye. Şunu ye.
Anne al.
Şunu öyle bir ye.
Yok yok ben yemeyeceğim gerçekten.
Al.
Yazdım.
Al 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 al.
Anneciğim kıyamadı bana. Sağ ol Yazel'cim.
Bana ver.
Al şu sana. Bu senin. Bu senin.
Hayır benim, o benim.
Bu senin.
O benim.
Arkadaşlar küçücük metroyla hayatta kalma
Ama yarım oluyor. Yarım oluyor.
Her şey benim oluyor.
<laughs> oyunu yapsaydık daha güzel olurdu.
Ya Yazel.
Aa! Ya anne o bana şu kadar veriyor.
Ama anne yarım. Allah şunu.
Yok ya.
Baba be.
<laughs> Mehmet kibar konuş Yazel'le.
Tamam sen yarım.
Yoruldunuz ama bakın hadi metronuzu yiyin.
Aa Yazel neredesin? Bu da kim? Memo sen misin? Bak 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 bak. Metroyu yediler. Şimdi ne yapıyorlar bize? Bak ne yapıyorlar bize? Ne yapıyorlar? Baksana kız buraya. Kız, kız sen var ya.
Siz kimsiniz? Siz kimsiniz?
Bence sen kimsin?
Oğlunu kaçıracağım.
Arkadaşlar bunlar parkta kalmaktan sıkıldılar birazcık. Gelin azıcık da olmazsa kaydıraklara mı gidelim Memo? Hadi kaydıraklara gidelim birazcık da gelin.
Koşun koşun.
Hadi koşun gelin gidelim.
Ben burada duracağım, dışarıda köpek var.
Köpek mi var dışarıda? Hani nerede? Yok yok.
Anne gel.
Nerede anneciğim hani? Bir şey yapmaz oğlum, ne yapacak?
Anne biz gidelim.
Sen diyorsun bir de bunu. Hiç korkmayan birisi sen.
Gidelim.
Hadi hadi gel. Kalk kalk gidelim oradan da eve gideriz hadi.
Biz gidelim.
Arkadaşlar bu arada saat geç olmaya başladı. Durdurduk biz videoyu, birazcık dinlendik. Hadi gelin.
Biz böyle bir saat falan.
Memo gelir misin?
Tamam geliyorum ben.
Hadi gel. Memo'nu şimdi geliyorum dedi. Hiç yok ortada belki de.
Bir saat.
Bir saat gelmez.
Gelin. Hadi beni bulun.
Hadi biz Yazel'le beraber birazcık gidelim. Kaybolalım ya Yazel, biz var ya buradan ne yapalım biliyor musun? Mehmet biz gidiyoruz. Komple.
Gelin gelin.
Biz buradan arkadaşlar Yazel birazcık daha oynasın çünkü saat geç olmaya başladı. Oradan da artık gideriz. Biraz da soğudu işin açıkçası. Ve parkta şu anda bakın kimse yok. Koskoca parkta biz kaldık.
Birazdan da kaydıraktan kayacağım, onu da çekeyim.
<laughs> Yazel'cim aynen azıcık oynayalım gidelim.
Bakın kollarımı bırakabiliyorum.
Hadi bırak bakalım.
Bıraktım. Bırakırım aslında bak.
Memo geliyor, bırakıyorum gidiyorum deyince Memo gelmeye karar verdi ve soğuk gerçekten.
Bakın. Bakın.
Hadi anneciğim gel hırkanı da al.
Bakın.
Hadi Yazel oradan atlıyordun ya sen, bir atlasana bakalım.
Durun bekleyin.
Bir.
Dur dur dur. Biraz daha dur dur bekle.
Bir.
Ben tamam hadi bir.
Olmadı iki.
Gel say. Bir say say.
<laughs> Bir, iki, üç. Oo, <laughs> atladı gerçekten.
Şimdi buradan kayacağım.
Başarılı bir şekilde.
Bakın şimdi. Üçlü çıkacağım.
Nasıl çıkacaksın Yazel öyle üçlü?
Bakın gelin.
Bak gene geldi. Memo ne yapıyor? Ne atıyorsun Memo? Ne var elinde?
Tırmanırım ben.
Yeşil şeylerden mi şu bitkilerden? <gasps> Oğlum gözüne gelir. Geldi mi yerine? Geldi. Yazel'i ağlatacak şimdi bak.
Son anne eline bir.
<laughs> Mehmet bomba almış eline. Mehmet, bomba mı onlar?
<laughs> Evet.
Atma, yüzüne atılır mı oğlum ya?
Böyle atıyorsun ya bak burayı patlıyor, yanmaya başlıyor.
Evet. Ben sana atacağım birazdan.
<laughs> Bak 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 bak.
Sen o zaman görürsün. Bak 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 bak, kızı kovalıyor. Gel Yazel gel.
Anne ben buradayım.
Şunun üstüne gel misin Mehmet?
Kızın orada bak nasıl kovalıyor.
Çok soğuk. Al al hadi giyin giyin.
<laughs> Tüh ben pamuk gidiyor. Bak yine yamuk. Bu sefer aha.
O da oradan topluyor arkadaşlar.
De.
Hadi Mehmetciğim giy annem bunu. Gidelim hadi.
İki tane kaldı. Kaçmam lazım. Anne kızını kısma bana yemiyor. Ben mi giyeceğim bunu?
Arkadaşlar bayağıdır buradayız. Üşüdük ya. Değil mi Mehmet? Çok soğuk. Soğuk mu? Salıncağa mı bineceksin?
Kaç.
Bir tane mandalinam vardı. Kime versem kime versem. Kim istiyor?
Bana bana.
Anne, anne, anne kız.
Annem. <laughs> Yazel kaptı. Daha da uğraşma Memo, o yiyecek. Ay, yapacak bir şey yok.
Ya bir şey var.
Bak bak yeni taş atıyor. O bitkilerden atıyorlar birbirlerine. Yakan bitki arkadaşlar bunlar. Minnak minnak. Kovalayacaklar şimdi bizi parkta. Büyük bir ihtimal. Gidelim mi?
Korna bakacağım.
Hadi gidelim mi?
Anne.
Efendim anneciğim. Hadi arkadaşlar biz videomuzu sonlandıralım.
Savaş yapacağız. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz.
Evet arkadaşlar görüşürüz.